Oy. Ee, ben bitirdim ki.
Hadi bakalım.
<laughs> Bitti oğlum.
Ne bu?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Yardım Bu kadar adam ölür mü amına koyayım?
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda Jailbreak'teyiz ve evet bugün neden L R'de video başladım ben de bilmiyorum.
Bir sen onu amına koyayım ne yapıyorsun? Dur.
Sakin ol bir dakika. L R'de video başladım.
Elle vurmuyor kanka.
Şimdi bir dakika.
Şey gelsin şu adam senden daha iyi.
Bir headshot atmam lazım. Dur.
Aztek.
Oğlum. Ya elli üç tamam.
Bizim Aztek kalktı. Aztek kalktı. Aztek kalktı.
Oğlum supoyev değilse beni şey yapsın diyor.
Amına koyayım.
Yuh. Direkt nasıl başladın öyle? Bir dakika. Hop. Görüşürüz. Tamam güzel.
Abi ne yapıyorsun? Aztek kalksana.
Evet vallahi supoyev diyor yuh ya.
Tabii.
Ya yeni girdim. Fazla da bana yapmak istemiyorum aslında.
Amına koyayım köşesi de Aztek konuş.
Şöyle ya bir dakika. Buna havalı bir vuruş yapayım ya, bekle. Bekle geliyorum. Sana otuz saniyem varmış. Dur geliyorum.
Oha lan nasıl bunu yapıyorsun amına koyayım?
Hop. Şuradan otuz yedi. Oğlum kill çekti lan bu. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda Jailbreak'teyiz ve evet daha demin L R'de video başlamıştım ama yeniden başlamak istedim. Ve şurada yine değişik bir karakter var. Ben de anlamadım. Bu arada eğer kanala abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın.
Silahları almam gerekiyor. beş, dört, üç, on beş saniye vereceğim K Z. K Z koş, K Z koş.
Hadi elli bin sonra kapı açılmazsa olmaz zaten, bir dakika.
K Z.
Şuradan direkt bu arada G T'de falan mermi sekme var.
Ne oldu amına koyayım?
Şöyle direkt öldüreyim seni. Dur. Bir dakika. Oha onu da öldürdüler ya. Supoyev diyorlar alttan ya. Ben anlamadım bir şey.
Tamam. Ne yaptın bilmiyorum ya adam.
Artık nereden anlaşılıyoruz? L R'de var ya sadece oynadım şöyle bana yaptım yani.
Beni kesmedi.
Hafif de hızlı bana yapmadım. Bir dakika hala gömülü müyüz?
on beş saniye K Z verer. K Z koş.
Evet çok güzel.
K Z koş. Koş K Z'ye koş.
Aynen hemen koşuyoruz. Gömülüyüz. Evet.
Ha arkamdan gel.
Evet, bunlar da isyan etmeye çalışıyor. Biz gömülüyüz. Bu ne oğlum?
K Z, K Z yönünden at. K Z yönünden at.
<laughs> Oğlum biz gömülüyüz hala. Gömülüyüz. Alo.
He bakalım yönlendirme yok.
Bak koruma da bizi vuracak.
Artı geç var mı?
Evet.
Af af dedim.
Mükemmel ya. Evet hadi. Evet çok güzelsin. Çok güzelsin. Gömülüyüz gömülüyüz. Alo.
Ama amına elleme lan.
Oğlum.
Elini indir, hareket yap.
Elleme elleme. Tamam elleme.
Gömülüyüz. Adama soruyor, bize sormuyor ve bizi öldürüyor. Ya o kadar kişi vurdu. Geldi. O kadar kişi vurmadı pardon. Geldi beni vurdu. Kardeşim. Öl artık öl.
Sakin be.
Bu ne? Evet mermi.
Koruma koruma bütün gömüler.
Lan lan.
Ne kolsuz adamlarsınız siz ya. Harbiden ikisiniz ya.
Susuz diyor. G T'de mermi sekmi var, kafasına var. A yüz bir poşetini geçirip BİM'e sokacağım bunu ya. Evet bu adam ne yapıyor lan üstte?
Bok.
<laughs> Güzel bir taklit yapıyor evet.
Bok. Aha lan bu.
Bunu gördükleri an ama iki saniyede öleceğini bilmiyor galiba. Evet izliyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar gidiyor. Adamları görüyor. Koruma görüyor mu lan onu? Komutçular görmüyor galiba. Ha. Hop. Dırırın. İşte mermi sekmemenin kötü yanı bu ya.
Erkek.
Adamlar direkt vurabiliyor yani. Ama diğer el, bunların var ya, hiç şansı yok ya.
Ben atlarım.
<laughs>
Gel gel. Koş. Koş Nazarı, nazarı.
Oğlum komutçu seri seri kapıyı açıyor. Bunny de yapamıyoruz. Bir dakika. Ama bunny yapamasak bile girip vururuz yani.
Abi abi.
Yuh yuh yüz kırk vurdum orada.
Ama arkamda geliyor ana.
Ulan korumanın da yüz yirmi beş canı kalmış.
Evet, nazar yanıyor.
Bu ne? Evet komutçuyu harbi beğendim. Baya baya seri oyunlar oynatıyor ya. Ciddi ciddi. Dalga amaçlı söylemiyorum da baya oynatıyor da.
Abi adam ee, şeyde.
Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, bizim korumalar ne yapıyor komutçu?
Ahmet sana geliyor bak, sana geliyor Ahmet. Ahmet sana geliyor şu an. Bütün adamlar ağlıyor, adamlar bizi ağlıyor böyle.
Korumalar sörte mi? Evet çıkın kardeşim. Evet bekliyoruz. Bu ayım akıyor.
Tamam, bir tanesi öldü.
Ayım ne lan? Ayım akıyor kardeşimizle giriyoruz. Evet yargı modon bir dakika. Şuradan koruma mı lan o? Oğlum o korumaymış lan. O nasıl koruma modeli?
Allah.
Yuh. Kurabiye var, simit var. Ya hangisini isterseniz verebilirim. Kurabiye de verebilirim, simit de verebilirim.
Abi adamı evde yazdırıyorsunuz ya.
Uy. Onu da ben aldım lan.
Yani
<laughs> Güzel güzel. Evet direkt üçünü de aldık. Üç tane koruma aldı. Pardon iki tane koruma aldı.
ne işiyor ya?
Direkt ikisini de yedik yani. Bildiğin, bildiğin haşlama tavuk yaptık.
Eee, gel oynat lan kötü bile sen. Bilemeye bak. Vuracağım kafana.
Uy, komutçu ap sinirli kızgın. Evet on saniye kafaysa bir dakika.
Şey.
Şöyle direkt Sukut'a gidebilir miyim?
Bak uçtu uçtu bir tanesi.
Bir dakika. Evet. Koruma.
Aha gidiyor.
Şöyle otuz yedi ama o seni galiba durdurmaya yetmez ama şöyle dur bunny yapalım.
Dörtte gidiyor bak dörtte.
Bunny ile gideyim. Direkt uçup kafalarına bineceğim. Ya aslında binmeyeceğim. Direkt silosuna gideceğim.
Hani amına koyayım bak.
Sonra diyecekler ki ne oluyor? Evet İsyan yanında yok.
Ya.
Süper.
Evet yanına Amerika ya.
Oğlum isyan neden yok ya?
Onlar ikisini aldık sıçtım beyler.
Sadece ben isyan atmaya çalışıyorum. Süper. Ve adamların mermi sekmemesi de var. Abi yapmayın ya. Gözünüzü seveyim. Bak evet komutçu öldü.
Aldın mı? Abi bir forma geçti.
Dur. Dur kardeşim. Şöyle öldüreyim. Direkt uçup kafalarına bineceğim.
Abiye bastı ya, ona bir dikkat et bir tık, e, o birazcık sinirli bir eleman. Kafes beyler, kafes.
Sinirli bir eleman diyor. O zaman sinirimizi gösterelim. Bir dakika.
Adam öldük bile. Bir saniye öldük bile.
Şöyle. Lan oğlum bu A W P ne? Bir dakika. Kardeşim o ne öyle?
Kurtardık mı?
Ya A W P bir dakika lan ben vurdum mu adama?
Benim önüm kafes. Ama diğer abi.
Evet hemen kafese geçiyoruz. Bir dakika. Şöyle ikisi de silosunu tutuyor bu arada.
Diğer abi.
Evet artık silosunu korusalar direkt vuracağım da evet.
Aha C B G.
Evet korudular güzel. Allah razı olsun.
Merhaba.
İlk defa yıllar sonra. Evet bayağı korudular ya.
Ya sana dokunma, sana dokunma.
Neyse dur geliyorum.
Kovdum seni, kime dokunma.
Sakin ol. Sakin ol.
Vur onu, İsmail.
Ko- komutçu nerede lan? Koruma nerede? Bir dakika komutçu boş ver de koruma ne yapıyorsun? Sen bak işte canı, canı beş yüz diyorum inanmıyorsunuz.
Ooo. Ya. Bu dakika Tamam öyle.
Böyle bunny yapacağız tabii de bir dakika. Evet adam oradan çıktı. Şöyle direkt silahımızı alalım.
Kafes.
Arkadan girelim.
Evet.
Üstten girelim. Arkadan girelim. Şurada koruma var. Bir dakika lan ne oluyor? Kardeşim yılan yap kendine. Bir dakika. Oğlum koruma orada var ya. Vahşet çıkardı da.
Evet, bunu şey kardeşim.
Bu koruma mı? Oğlum ya buranın modelleri de değişik.
<laughs> Evet, evet.
Anlayamıyorum bile.
Ne yaparsın?
Abi dalga mı geçiyorsun ya? Bu koruma mı? Bir dakika bu şeyim.
Nereye kaçtı lan?
Bu koruma tamam. Bu koruma olduğuna hemfikiriz.
Siyah yer o da yeter.
Oy, görüşürüz. Ya işte mermi sekmeme direkt öldürebiliyor mermi sekmemeyle.
Kullar kapı. Kullar kapı beyler. Kullar kapı.
İşte biz de fakir olduğumuz için yani bize hiçbir şey yapmamışlar.
Tamam kullar kap. Git kullar kapı. Her türlü kullar kapı. Kardeşim nereye gidiyorsun?
Oğlum ne yapıyor lan bu? Öl artık, öl artık. Bak, bak beş yüz vurdum. Bak, bak beş yüz vurdum.
Ölüyor.
<laughs> Adam dokundu öldürdü. on saniye kafes ve diğeriyle gold mu? Bir dakika oğlum.
Abi amına koyayım ne yapıyorsun?
Ya nasıl değdirebiliyorsun diyeceğim. Mermi sekmeme. Evet, bu videoda kaç tane mermi sekmeme dediğimi bulan varsa elli milyar T L ödül vereceğim.
Helal. Gel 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 vur gel burada.
Ama oyunda. Oyunda da veremem aslında da. Şimdi dur bakayım.
Geliyor silah odasına.
Hop. Zınk. otuz dört. Hop şöyle.
Silah odasına geliyor şu an koruma.
Bir dakika. Oğlum ne oluyor? Ben şöyle uzaktan vuruyorum ama kardeşim.
Tamam öl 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 öl.
Sıkıntı olmadı mı? otuz üç, otuz, otuz üç, otuz üç vurdum.
Öl öl amına koyayım öldü sanki.
Oğlum doksan dokuz vurdum.
Ya hadi öl.
Yuh. Bildin yani.
Ölmüyor.
Tüm canını ben götürdüm lan neredeyse.
İsmail dedim mi?
Oğlum aha aha.
Kule A K kulede kulede.
Bak lan orada. Bak oradan bak.
Kulede.
Bak hadi. Bir dakika. Oğlum geçmiyor ki buradan da.
Kim götümü elledi benim?
Oy, nasıl geçmiyor?
Ya kulede amına kulede.
Nasıl geçmiyor?
Kulede tam kulede.
Geliyorum bekle. Evet.
Ha bu.
Oğlum ya bir kere de öyle koruma alacağı elde testere çekmişimdir. Ne olduğunu ben çözemedim ya. beş dakika koruma alınıyor. bir dakika sürüyor zaten durmaları.
Abi adam nasıl geliyor ya? Yapma gözünü.
Arkandayım, arkanda. Duvardan vuracağım artık. Duvardan. Ya duvardan sadece dokunacağım da evet. Bir dakika kaldırdım. Güzel. Kalktık lan, ne oluyor? Ya ben bırakıyorum ya. Arkadaşlar ben çıkıyorum hakkı. Oha, o nasıl
Aa ölmüyor ölmüyor. Silah odasının altında, silah odasının altında. Silah odasının altında.
o nasıl refleks lan?
Hücrede hücrede.
Oğlum bayağı iyi refleks attım bu arada. Evet, on altı mermim var. Kardeşim senin bir aklını alabilir miyim? Bir dakika şöyle biraz bana yapayım.
Ne oğlum var yedi.
Evet şöyle bana yapıp giriyoruz. Orada bir tane koruma var.
Bekle. Ya benim Mali.
Koruma diyor ki bu kim lan? Hileyi kapa kardeşim diyor.
Amına koyayım.
Sonra ben geliyorum bir dakika. Koruma inşallah çıkmazsın oradan. Oğlum var ya.
Adam arıyor diyor amına koyayım.
Üstten koruma gelirse video biter, challenge yapacağız. Adam olun diyor. Hadi bakayım çık da kim adamlığı gösterecek göreceğiz.
Amına koyayım. Adam alayım diyor.
Ananı gelme. Kardeşim görüşürüz. <laughs>
Yok ya.
Evet sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor lan?
Evet.
Beyler. Oğlum adam adam ölümsüz lan, ölümsüz. Adam <laughs> ölümsüz.
Ölmez ki amına koyayım.
Ben diyorum neden ölmüyor? Evet.
Vur ya. Of.
Adam kod almış. Kod açık kalmış.
dört K can var aynen.
Evet süper. A P ver dur bakayım.
İsmail çık ekip.
Evet pompalı aldık. Oğlum bu adam ölmez ki. <laughs> Zınk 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 zınk.
İsmail çık ekip çek.
Bu oy öldürdüm lan. Şimdi Y noktalara bir dakika, bu çocuğa kurabiye var, yiyeceksin mi diyeceğim.
Bunlar biri bana hile söylesin beyler.
Bak yiyeceksin mi? Gel. Evet, yeni bir server'a girdim.
otuza kadar zamanımız var.
Bu çocuğa bir kurabiye yedirelim mi?
Niye Red Bull bastın? Neyse bir şey olmaz.
Bir dakika. Lan ne Red Bull oğlum?
Devam ki. Ver.
Oğlum Red Bull oha. Bak onu bile iki canımı götürdü ya.
Hala Red Bull'un şey içme var ya.
Evet. Şöyle bana yapmıyorum bu arada. Ya çocuğa bana yapmaya gerek yok.
Yenersen vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sadece bir H S bizim işimizi görür.
Yenersen diyorum ya. Sana öyle ya. Bana C F G var.
Oğlum bu ne? <laughs> Direkt yürüyorum bunny C. Şöyle yürüsem direkt bunny C F giyeyim ya. Bir dakika.
Oğlum kim diyor yirmi ikide git S sor okulda buluşuyorsunuz.
Hop. Gel kardeşim, sana bir H S atayım mı? Oy, Y nokta L R.
yirmi dokuzda da
Her neyse bu videoyu bırakıyor olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
sen